Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG videosunu çekeceğim. Hiç çekmiyordum. Daha bu arada yeniyim. Yeniyim aslında. Bir kere oynadım. Sizle oynayacağım. Kostüm almayı bilmiyorum. Silahlarını ismini bilmiyorum. Ama şimdi oyuna başlayacağız. Bakalım. Şunu beklemek istemiyorum. Hemen açılsın. Oh be oh. Açılıyor. Bu arada ben laptop'tan oynamıyorum. Telefondan oynuyorum. Video çekemedim. Bunun amacını söylemek istiyorum. <laughs> Okullar açıldı biliyorsunuz ki. İlkokullar, ben ilkokula gittiğim için. O yüzden açıldı. Ben de gidiyordum. Derslerim yoğun oluyor. O yüzden çekemedim. Kusura bakmayın. Oh be, bindim. Dur dur, atla. Oh canım gitti, şaka şaka. Gitmedi gitmedi. Oo, şu an bana gerçekte çarpsa ölmüştü. Abicim dur. Lan. Gıcık. Aa. Lan beni bekleyin tırnaklar. Şerefsizler beni bekleyin. Bizim mahallede bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Adam küfür edecek ya. Siktir git diyecek ya. Siktir git diyor. Bu arada ben bunu arkadaş davet etmeyi bilmiyorum. Arkadaş da eklemeyi de bilmiyorum. Şunu kabul edeyim arkadaşlar. Beraber atlayayım bari. PUBG, PUBG başlasın PUBG. Hadi atlayak oğlum ya. Oha daha ileri gitmeye. Oh tamam. Şu karlı olan yere düşmedik ya. Ne diyorum ben ya? Kendi kendime mal mal şarkı söylüyorum. Lan ben bu tarafa dönüyordum. Ben bu eve girmeyeceğim. Adam buradakilerin hepsini almıştır zaten şimdiye kadar. Almamıştır da yani alıyordur. Oo, ne ara aldınız lan silahları? Ben daha eve yeni girdim. Hayır ya. Pompalı almıyorum arkadaşlar. Zor durumda alıyorum.
Tek onun ismini biliyorum zaten pompalının. O da beni gıcık ediyor. Şu can sağlık şeyi. Mesela elimdeki silahın adını bilmiyorum. Neden bilmiyorum? Oyun oynamadığım için bilmiyorum. Aa, bir tane daha iyileştirici var. İki tane iyileştiricim var. Güzel. Ah, şuradan atlayayım. Tamam, şöyle gidelim bir. Şu eve de bir bakayım. Ya güzel bir silah yok mu? Şu bombayı ver bana. Aa, ben şu silahı bırakacağım bir dakika. Şunu bırakacağım. Yemin ederim çok kötü. Şöyle bir bakalım nasıl bak. Dur, şurada biri var mı? Yok. Ben şöyle dürbünleri büyük olan silahları seviyorum. Daha güzel gösteriyor. Ulan. Bir dakika. Tam o işaretlediğim yere gitmek istiyorum. Bir dakika. Şöyle gidersem şurada bir adam var. Bak onu alacağım şimdi. Aa, şurada. Ben göremiyorum. Bir dakika, eve girecek herhalde o çakal. Aa, şurada şurada şurada. Hadi lan. Sıktım ama. Ay, mesaj geldi ya. Bir dakika. Allah belanı. Aa, bu bizdenmiş. Aa, drop düşüyor, drop düşüyor. Drop düşüyor abi, drop düşüyor. Şimdi oraya adamlar gelecek arkadaşlar, onları alacağız. Hazır mısınız? Ama bir dakika, drop mu düştü? Bir dakika bakalım şöyle. Drop düşmüştür ya. Hayır. Olsa kırmızı şey çıkardı. Lan bunu biri sıkıyor herhalde. Allah. Allah.
Enemy down.
Eğil abi, eğil eğil eğil. Eğil. Lan arkamdan biri mi sıkıyor? Var ya. Sıçarız o sıkıyor. O öyle biri sıkıyorsa. Dur şunu elime alayım. Şu hangisi? Allah belanı, pompalı sandım.
Şu sisi de al. Bir dakika.
Enemy.
Şu silahı alayım ben hemen. Allah belanı.
Enemy down.
Ne oluyor beyler, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aa, drop düştü. Gelin bakalım oğlum. Kendinize gelin. Ama drop'u da... Aa, bir tane daha düşüyor. Ben ona gideceğim. Hadi be 100 oğlum ya. Seni mi bekleyeceğim? Düştü bile. Cıp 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 cıp. Daldım daldım, çık çık. Zaman ne kadar kaybettim. Aha bak. Şuraya düştü, tamam. Gelin bakalım çocuklar. Anne. Lan kırmızı bölgeye gireceğim. Kafama bombalar yağıyor. Allah be. Allah belanı. Oğlum nereden gördünüz? Ben buradan çık. Bir dakika.
Enemy down.
Ben yavaş yavaş. Ben şu işaretlediğim yeri kaldıracağım. Ya işaretlediğim yere gitmiyorum. Kim sıkıyor? Boşa mermi mi saydırıyorsunuz oğlum? Siz ne yapıyorsunuz? Alan daralıyor. Aa, burada biri ölmüş. He? Allah belanı. Oo! Ne oluyor lan? Allah kahretsin. Oğlum ne oluyor? Ay sesi ya. Ya 27. hayatta kaldım. Bir kere 3'e kaldım. Yedim. Çok sıkıntılı. Oyna. Oo. İnşallah bir yer arabayı sürebilirim.
Arkadaşlar, bu videoyu yayınladıktan sonra Brawl Stars'la ilgili bir video çekeceğim. Müjdeli haber. Müjdeli haber. Müjdeli. O kadar güzel ki müjde. Bayılacaksınız ya. Bayılacaksınız. Turbo gücü. O uçuyor. Ben bu yolu takip ederim. Oy. Oy, ne diyorum ben? Fren çek fren. 8, 7, 6, 5. Oyun başlayacak. Lan lan lan. Arkadaşlar. Son anda durdum be. Ben bu sefer kendim atlayacağım. O uçağa bakın, bir böyle yaptı. Ben atlıyorum. Boktan bir yere düştük. Ben şöyle bir süzüleyim. Tamam, şimdi aşağı geçelim. Şu eve gireyim. Aa, ev değil, yok yok, bu ev değil. Ben bunun böyle olduğunu biliyorum. Bir oynayışımda neler öğrendim ya. Dur şu nasıl bakıyor? Oo, işte ben böyle silahları seviyorum. Dur bakayım bu nasıl bakıyor. Bunu değiştirebilirim. O ne lan? Silah bak lan. Lan. Silah geri ver hemen.
Benim en sevdiğim silah. Bu da öyle. Siz de öylesiniz. Babuş ne yapıyorsun? Oğlum bu niye tek tek sıkıyor? Başlarım böyle işin içine.
Enemy.
Allah belanı lan.
Enemy down.
Düştüm mü lan? Geber. İnşallah iyileştirici şey vardır ya. Yok be yok. Neyi var ki? Şunu içelim. Enerji içeceğiymiş. Canımı da azalttı ya. Kendimi tek yiyecekmiş gibi hissediyorum. Ha. Silah verin bana. Burada çok bir şey kalmadı zaten. Bir şu alana bakalım. Tamam çıkalım ya. Ama diğer şu yönden çıkalım. Bir dakika. Onun bu yönü de var. Bir içecek aldık. Abi iyileştirici yok mu iyileştirici? Benim şöyle gitmem lazım adamlara doğru. Hepsi bu tarafta. Hızlı koş. Bir numara şöyle, ben 3 numaranın yanına gideceğim. Ha, 3 numara da şurada mı? Evet. Bir dakika, gaz geliyor. Abi bana fikir ver. Diğer abi. Acaba mikrofon açık. Beyler değil mi? Oğlum bunlar gaza gidiyor, ölmeye gidiyor. Araba gördüm. Araba alacağım abi ben.
Yapacak bir şey yok, almayacağım yani. Gaz geliyor ama. Dur bakayım arabamı. Evet. Hemen hemen hemen. Lan gaz yaklaşıyor ya. O kadar yolu geldim. Alacağım. Kaldım. Diğerlerinin yanına doğru gitmem lazım. Alan daralıyor, acil. Acaba video bittikten sonra ne yapacağım? Yine canım sıkılır. Turbo lan. Aa, adam gelecekti, gelemediler. Allah belanı. İn. Hadi sür oğlum sür. Mala bak ya. Şuradan. Mala bak. Biz ölmeye değil mezara gidiyoruz. Lan oğlum yürü ya. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan. Şarkıyı da unuttum. Allah belanı, inemiyorum. Drop, drop. Allah belanı lan. Bas gaza bas, bu kalsın. Ben indim arkadaşlar. Ben bu arabayı kullanırım. Onlarla öleceğime kendim ölürüm.
Allah belanı, alan daralıyor. Sokayım böyle şunun içine. Bir dakika lan.
Enemy. Enemy down.
İyileştiricim vardır inşallah. İnşallah maşallah. Ya ne iyileştiricim var ne bir şeyim var. Canım az. Gebereceğim, canım az gebereceğim. Puh. Lan. İyileştir beni ne olur. Ha, kurtarıyor. Oh. Allah belanı lan. Abicim ehliyeti sizi kim verdi? Pazardan mı aldınız? Buradan mı çıkamadın ha? Gelin bana.
Form up on me.
Atın.